Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Takip eden arkadaşlar bilir. Geçen hafta sonu Manisa Salihli'de Hünkârı Güvercin yarışması vardı. Oraya gittiğim için gündüz çekim yapamadım. Gittik geldik, gördük, deneyim kazandık. Bugün de kümes ufak tefek değişikliklerle sizlerle paylaşmak istedim. Şu maşallah. Ay yavrum ben. Oyun kuşumuz. Şu ikisinin yavrusu. Şurada bir hünkârı var. Annesi kalkmışken bakalım. Hay maşallah. Güzel bir yavru. Burada bizi bekliyor. Şöyle. Maşallah. Bunların da tamam. Tamam. Orada bir yavru var. Büyük bir ihtimal bunlar boş yumurtaya yatıyor diyecektim. Çıkarmışlar ama öldürmüşler. Kötü olmuş. Burada da yumurtaya yatıyorlar. Burada da yumurtaya yatanımız var. Burada yatan var. Şurada iki yavrumuz var. Bunu tek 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 çekeceğiz. Maşallah. Dur yavrum, dur. Şurada da yeme bulmaya çalışan bir yavrumuz var. Bunu da kısa video olarak TikTok'a falan da attım. Kuyruk pareleri falan tam. Çok güzel bir yavru olacak inşallah. Buna da yavru hapı takviyesi yapayım. Burasının durumu böyle. Şuradan Manisa'dan getirdiğim Kuşlarım var. Bunlar da genç kuşlar. Eş yaptım. Buradakiler yavru bir tane var. Yumurtasını çekeceğiz inşallah. Evet, iki tane olmuş. Bunların yumurtasını buraya yatırmayacak. Bunların başına yavruyla beraber iş gelir. Bunun altını süreceğiz. Evet. Buranın temizliğini yaptım. Temizlik yapınca da ayrı güzel duruyor. Sen niye yatıyorsun? He? Bu da yavrularımızdan. Hünkârı. Şimdi bunun altına çorum çıplağını süreceğim. Evet. Bir tane yumurtasını aldıydım zaten. Diğeri de olmuş. Şunlar yine çorum çıplağı yavrularımız. Maşallah. Bunun altında yumurta var. Oo, yavaş. Şampiyon. Onun da yavrusu. Yavru da ne kadar oldu ama. Ha şu. Şu da onun eşi. Bunun altına da hünkârı sürmüştük. Maşallah maşallah çıkmış. Tamamdır yavrum, tamam. Evet. Durumlar böyle. Burada yumurtlarsa bunun altına da süreceğiz. Kümesin durumu böyle. Buradan ha bir de şöyle söyleyeyim. Şunlar, şunlar, şunlar. Bunları da yine Manisa'dan getirdim. Oraya da Gördes'ten Çağatay kardeşimin bakıcılarından da 3 takım kısa gagaya bakan bakıcılardan getirdim. İnşallah onları da hünkârlarda kullanacağız. Daha çok benim üretmek istediğim kuş hünkârı birinci sırada. Daha sonra da çorum çıplaklarından, beyazlardan falan bakacağız.
Konu <clears throat> aslında bahsetmek istediğimde ayrı bir konu vardı. Bunların şimdi suyuna göz taşı denen bir madde var. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bunu neye kullanıyoruz? Çiçek hastalığına kullanıyoruz. Bir iki tane posta yavrusunda çiçek hastalığı çıktı. Onlar için göz taşı girdim. Bundan da mercimek tanesi kadar şundan mercimek tanesi kadar sularını atıyoruz. Bu daha çok koruyucu anlamda kullanıyoruz. Ve de hastaysa, kuşlara geldiyse de onlara da ne kullanıyoruz? Antibiyotik nidazol kullanacağız. Bunu da temizlemesi için. Bunlar gözleri olan var. Tam göstermek istemiyorum. Kümesin durumu da bundan ibaret. Yine kısa kısa videolar çekip atarız inşallah. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.